Arkadaşlar merhaba. Bugün Aslanköy Yedigöz mevkiindeyiz. Burada bir 100 tane Yalova 3 ceviz bahçesi var. 4 yaşında 4 yaşındaki ağaçlar meyve vermeyince Chandler aşılıyoruz. Ağaçlar sürgün yapıyor. Bunlar meyve vermiyor. Kesildi. Chandler aşılayacağız. Aşılanmış hali. Bunu nasıl aşılıyoruz? Bant ve parafilmle topraksız yapıyoruz. Hava sıcaklıkları biraz arttığı için
Ona da bırak belki tutar. Ona bırak kesekleyen temizliğe onu.
bu tür küçük ağaçları 3-4 yaşındaki veya 5 yaşındaki daha önceden kesiyoruz. Tahmini 1 metre 50 santim, küçük olanlar daha küçük 50 santim veya 1 metrenin üstünde. Bunları yüksek kesmemizin sebebi buralara kar yağıyor. Yüksekten aşılıyoruz. Bir de yüksekten yapıldığı zaman su daha az oluyor ve tutma oranı artıyor. Alta yapılanlar soğuk altta olduğu için tutma oranı azalıyor. O yüzden en güzel bu yüksek kesimlerde bu tür ağaçlara üstten vurmak daha iyi. Yani 1 metre, 1,25 veya daha yüksekten olabilir. Zaten taçlandırılacak. Burası sık dikim biraz. Lider budama yapılacak. Şimdi aşımızı yapalım. Ağacımızı yarıyoruz. Güzel bir yerden. Şu şekil yardık. Kalemimizi 90 derece yaptık.
Şu şekil. Bu şekilde ağaçları yarma yapalım. 2-3 göz bırakılabilir. Şurası küçülüyor.
Eski ceviz. Kendi çıkmaz.
Bir tarafına tornavida veya bıçak da olabilir. İç kabukları denk gelecek. Dış kabuk değil. Dur bunu ben sarayım abi.
Şimdi döküldü, döküldü. Şimdi olmaz.
Büyük mü yap?
Bebeğe biraz çıktı.
He, yapacağım dur. Evet. Bant iyice kapatacak şekil. Bantı biraz fazla sarabilirsiniz. Çünkü toprak kullanılmadığı için sıcak tutar. Buna plastik boyayla da boyayabilirsiniz kalemi veya parafilmle yapıyoruz. Daha pratik. Bütün her tarafını saralım.
Şimdi
Güzel değilmiş. Aşımız tamam. Aşımızı yaptık. Hayırlı olsun. İyi günler.